İmam Hatipli olmak bir amaca sahip olmaktır. Örnek olmak, önder olmaktır. Üretmektir İmam Hatipli olmak. Gençliğinin dinamikliğini yeni fikirler, yeni projelerle taçlandırmaktır. İmam Hatipli her gün kendisini geliştirmek için çabalar. Her zaman kendisini bir adım öne atmaya çalışır. İmam Hatipli hiçbir zaman yalnız yürümez başarı yolunda. Çünkü onun arkasında kocaman bir ailesi vardır.
İmam Hatipli olmak, kocaman bir aileye sahip olmak gibidir. Herkesin birbirine sevgi ve birlik içinde yaşadığı, birbirine saygı gösterdiği kocaman bir ev düşünün. Tam olarak öyle işte. Bir odasından Kur'an sesleri yükselir, bir odasından kalem tıkırtıları. Biz o evde imanla bilimi yoğurur, bizden sonrakilere ilham oluruz.
İmam Hatipli olmak benim için hem sosyal hem ahlaki hem akademik açıdan kendimi geliştirmektir.
İmam Hatipli olmak bir elinde Kur'an, bir elinde bilgisayar taşımaktır. Biz İmam Hatipliler bir taraftan Kur'an okuyup dinimizi öğrenmeyi, bir taraftan da teknolojiyle bağımızı koparmadan günümüz gelişmelerine ayak uydurmayı amaçlarız. Yani İmam Hatipli olmak, çift kanatlı olmak demektir.
Bir ruhtur İmam Hatipli olmak. Feraseti, basireti, isabeti ve teslimiyeti kapsayan. Bir davadır. Bakmak yerine görmeyi, duymak yerine işitmeyi, yok saymak yerine hissetmeyi, vazgeçmek yerine sahip çıkmayı dert edinen. Farkında olmaktır. Varoluştaki hikmetin, ezelden ebedin. Zordur İmam Hatipli olmak. Konuşmadan yapmayı, yaşanmayanı yaşamayı, hakkı gözetip hakka yönelmeyi gerektiren.
فريق ستفتخر به بلاده الليلة، فريق يمثل الجمهورية التركية.
Evet, bir ruh, bir dava, bir farkındalık ve bir zordur. Herkese nasip olmayan.